AREN TV'den hepinize merhabalar. Sosyal medya deyim yerindeyse şu an yıkılıyor. Yeşil Sol Parti'nin oyları nerede etiketi Türkiye'nin en çok konuşulan konuların arasına girdi. Yeşil Sol Parti'nin oylarının YSK eliyle başka partilere yazıldığı iddiaları sabahtan beri sosyal medyanın gündemindeydi. Konuya ilişkin Yeşil Sol Parti'den açıklama geldi ve bu durum doğrulandı. Yeşil Sol Parti'den yapılan açıklamada YSK eliyle oylarımız başka partilere yazılmış, 1000'den fazla sandığa itiraz edildi ve bunlar tespit edebildiklerimiz denildi. Konuya ilişkin açıklamayı aktarmadan önce değerli dostlar, bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Detaylara geçmeden önce değerli dostlar, ekranda gördüğünüz bir örnek. Diyarbakır Kayapınar'da 173 Yeşil Sol Parti'nin oyu MHP'ye yazılmış. Islak tutanaklara göre bu oylar Yeşil Sol Parti'nin, bunu da belirttikten sonra haberin detaylarını sizlere aktarmak istiyorum değerli dostlar. Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve 28. dönem milletvekili seçimlerinin ilk turunun tamamlanmasının ardından 28. dönem milletvekilleri belirlenirken Cumhurbaşkanlığı seçimleri ise ikinci tura kaldı. Öte yandan siyasi partilerden seçim sonuçlarına itirazlar gelmeye devam ediyor. Sosyal medyada paylaşılan ıslak imzalı tutanaklarda YSK'nın paylaştığı sonuçlar arasında fark olduğu iddia ediliyor. Bu konuda Yeşil Sol Parti'den de bir açıklama geldi. Yeşil Sol, YSK eliyle oylarımız başka partilere yazıldığı iddia ederek usulsüzlük tespit edilen tüm sandıklarda itiraz edildiğini açıkladı. Yeşil Sol Parti'den sosyal medya hesabında yapılan paylaşım şu şekilde. Yüzlerce sandıkta oylarımız YSK eliyle başka partilere yazılmıştır. Arkadaşlarımız usulsüzlük tespit ettiğimiz tüm sandıklara itiraz etmiştir. Seçimin güvenli geçtiğiyle övünen YSK bu sahtekarlığı derhal düzeltmelidir çağrısında bulundu Yeşil Sol Parti. Yeşil Sol Parti'nin oyları nerede? Twitter'da Türkiye'nin en çok konuşulan konuların arasına girdi. Evet değerli dostlar, durum bu şekilde. Tespit edilen sandıklarda itirazlar devam ediyor. Peki tespit edilemeyen ya da Yeşil Sol Parti'nin müşahitlerinin olmadığı sandıklarda ne olacak? Bu belirsizliğini koruyor. Ve sosyal medyada çağrılar devam ediyor. Sayımların tekrar yapılması konusunda çağrılar yapılmaya devam ediliyor sosyal medyada. Bunu da belirttikten sonra değerli dostlar, geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.